Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi de sıra gaz basıncının konu anlatımında. Bunu ancak iki testte bitirebildim. Hemen başlamadan söyleyeyim. Bildiğiniz hani tarzdaki kapların içindeki gazlar, şunlar bunlar, onları örneklerde yapacağım. Örnek üzerinde anlatmak daha kolay oluyor onları. Ama burada devlet kitaplarını taradığınız zaman gaz basıncı ile ilgili olarak yaklaşımın değiştiğini görüyorsunuz. Onun için ben de gözden geçirdim. Konu anlatımını tekrar en baştan sil baştan yaptım. Ve inanılmaz şekilde açık hava basıncı ile ilgileniyoruz. Daha önceki yıllarda çıkan atmosferle ilgili olsun, açık hava basıncı ile ilgili olsun sorular vardı. Bunları niye soruyorlar ki, müfredattan kaldırıldı falan dendi ama yani aslında kaldırılmamıştı ne yazık ki. Ben mesela atmosferle ilgili detaylar verdiğimde madde ve özelliklerinde insanlar biraz sitem ediyordu. Hocam gereksiz bilgi veriyorsunuz diye, sonra çat diye sorusu çıktı. Neyse yani dikkatli dinleyin, önem verin, tekrar edin diyorum. Haberiniz olsun. Şimdi gazlar hem ağırlıkları, burası önemli bak, bunu herkes bu şekilde bilmiyor. Hem ağırlıkları hem de taneciklerin temas ettikleri, çarptıkları yüzeylere çarpmasıyla basınç uyguluyor işte. İki türü var. Bir bulunduğun kap içerisindesin mesela, duvarlarına çarpıyorsun, geziyorsun. O bir basınç, çarparaktan uyguluyorsun. Bir de ağırlıklarından dolayı yani bir basınç var. Şimdi atmosferi düşündüğünde burada tabii ki de yer çekimi etkisiyle gezegenimizin etrafında yer alan hava küre, atmosferimizi oluşturan gazların ağırlığı çok fazla olduğu için taneciklerin çarpmasıyla oluşacak basınç etkisi ihmal edilebiliyor. Asıl olay ağırlık diyor yani. Atmosferi oluşturan gazların ağırlıkları nedeniyle temas ettiği her noktaya uyguladığı basınca açık hava basıncı diyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani havanın içerisindeki, atmosferin içerisindeki gazların ağırlıklarıyla oluyor. Peki atmosferde kimler var? Yani bir hatırlatalım dedim ben. Yani bununla ilgili daha derin detayları, madde ve özellikleri. Bak YouTube'da madde ve özellikleri kısmında gazlar ve plazmalar var. Orada veriyorum ben. Gazlar derken atmosfere de değiniyoruz. %78 azot var arkadaşlar. %21 oksijen var. %1 de diğer gazlar var. Tamam mı? Yani işte bizim soluduğumuz oksijen ve diğer ıvır zıvır herkes burada %1'in içinde. Şimdi burada şunu belirtmek istiyorum. Hani o ÖSYM'nin sorusuna da gönderme yapalım. Atmosferdeki gazlar güneşten aldıkları ısı enerjisi nedeniyle hareketlilikleri artar. Yani sıcaklığı artınca ortalama kinetik enerjisi artar ve sonuçta dağılma eğilimi gösterir. Ancak yer çekimi, yani yer çekimi kuvveti bunu engeller. Bu bir denge içerisindedir. ÖSYM'nin üzerinde durduğu soru buydu. Bu zaten atmosferle ilgili bir temel bilgi. Hatta şöyle diyelim, hani atmosferin gezegenimize yakın olduğu noktalarda, yani deniz kenarında mesela En yoğun olduğu yerdir. Yani orada en yoğun halini yaşarsınız. Hani mesela işte açık hava basıncı bir atmosfer diyor ya mesela, yani bunu daha sonra konuşacağız ama yani o tam deniz kenarındadır. Sen dağa taşa doğru çıktıkça çekimin etkisi azaldığı için atmosfer incelir. Biz de nefes almakta zorlanırız, haberiniz olsun. Mesela gidip de Everest'e tırmanacaksanız pat diye böyle 2 günde çıkamazsınız. Orada belirli seviyelerde kamp kurmak zorundasın. Oradaki oksijen oranına vücudunu alıştırmak zorundasın. Haberin olsun. Şimdi gidersen yani bil bunları yani <laughs> falan diyor. Atmosferimizin kalınlığı bak 560 kilometre yüksekliğe kadar çıkıyor arkadaşlar. 560 kilometre. Ama atmosferdeki gazların %99'u ilk 30 kilometredir. Yani dünya burasıysa yani ilk şurada böyle yer küreden burası yer. Tamam mı? İlk 30 kilometrede her şey neredeyse ya %99'u. %50'si de ilk 6 kilometrede, bak yarısı da ilk 6 kilometrede. Yani sen şimdi Everest'e çıkmaya kalktığın zaman 8848 metre, bunu da belirteyim yani, böyle bir detayı biliyorum. Ha, bu arada dünyanın en yüksek dağı ile dünyanın uzaya en yakın noktası aynı yer değildir. Gidin araştırın bunu. Tamam mı? %50'si de ilk 6 kilometre içerisindedir. Yani sen 8000 metreye falan geldiğin zaman artık soluduğun hava falan doğru düzgün kalmamış oluyor. Dikkat edin buna. Neyse, yükseklere çıktıkça atmosferin inceldiğini buradan çıkarabiliriz. Dolayısıyla yaptığı basınç da giderek azalır diye nokta koymuşuz buraya. Güzel. Bunları hatırlattık. Yer çekimi etkisinde olduğumuzu anlattık. Yani ideal gaz şeklinde olmadığını söyledik olayın. Çekim etkisinin güçlü olduğu yerde yani sonuçta, hatta şöyle diyeyim bak, daha da detay vereyim ben. Kutuplarda atmosfer daha ince. Yani böyle tabaka olarak, komple tabaka olarak ekvatorda daha kalın. Sebebi de yani kutuplardaki çekim ivmesinin daha güçlü olması. Şimdi hava basıncının ölçülmesi. Evet. 0 santigrat sıcaklıkta, 0 santigrat derece sıcaklıkta açık hava basıncının deniz seviyesindeki değeri 1643 arkadaşlar. Bakın adam neyin derdine düşmüş, insanlar neyin derdinde. 1643 yılında İtalyan bilim insanı Torricelli tarafından 76 santimetre civa olarak ölçüldü. Ne yaptı adam? Yani bir tane kap var, tamam mı? 1 metre boyunda şöyle bir tane tüp alıyor böyle 1 metre. Bunu ağzına kadar silme civa dolduruyor. Ondan sonra da ağzını kapatıyor böyle bir kabın içerisine böyle hoppa ters bir döndürüyor böyle. Tabii bir miktar civa dökülüyor böyle. Ama bir miktar da burada kalıyor. Millet şok. Tamam mı? Buradan hani açık hava basıncı var. Onun için buradan tabii civa dökülemiyor ama o güne kadar bunu kimse görmemiş ki, duymamış ki yani. Anlatan yok. Böyle bir şeyi görünce tabii millet dediğim gibi şok. Adam bunu yapmış ve civa ile yaparken bu yüksekliğin 76 deniz kenarında 76 santime denk geldiğini görüyoruz. Böyle ölçmüş.
İşte bu değer bir atmosfer basınç ATM olarak da 1 ATM şeklinde kullanılıyor, tanımlanıyor. İşte burada bir kez daha o basit yani Torricelli'nin kullandığı düzenek hani barometre olarak isimlendirilir diyor ya, açık hava basıncını ölçen arkadaşlara barometre diyoruz. Barometrenin şekli bu oluyor. Buradan açık hava basıncı var. İçeriden de burası boş tabi, ters çevrilince burada ağzına kadar doluydu ya. Ters çevrildiğinde burada hiçbir şey kalmıyor. Şuradan böyle bu sıvının yaptığı basınçla buradan açık havanın yaptığı basınç birbirini yenemediği için dengedeler. Bu 76 santimetrede oluyormuş. Kim için? Civa için. Açık hava basıncını ölçmeye yarayan alet arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım başka ne detaylarımız var. Efendim, açık hava basıncını daha iyi anlayalım. Artık burada biraz kıvılcım çıkartacağım. SI, Uluslararası Birim Sistemi yani. Birim sisteminde basıncın birimi Pascal'dır. Pekala. Bir atmosfer basınç, yani Pascal'a çevrildiği zaman işte 101.325 Pascal şeklinde oluyor. Bu arkadaşlar, bu ne demek biliyor musunuz? Bir ATM basınçta, yani deniz kenarında şu an ben diyelim ki hani deniz kenarındaki bir şehirdeyim diyelim ki İzmir öyle mesela. Şunu demek istiyor adam. İşte bir ATM basınçta 1 metrekare alana 1 metrekare alana 101.325 Newton kuvvet. Yani 101.325 Newton arkadaşlar. Boru değil bu. Anlamına geliyor. Bu da şöyle özetleyelim. Yani daha kolay ifade edeceğiz. Yani 1 santimi baş parmağının hani tırnağını düşün. İyi kötü. Yani ben kendi tırnağımı göstereyim işte böyle. Şöyle. 1 santimetre kare olduğunu kabul edersek 1 santimetre kareye yaklaşık, bu küsuratlardan kurtulalım. Bak bunu atıyorum işte. Şuranın hepsinin sıfır olduğunu düşün. 10 Newton'luk kuvvet denk geliyor bu. 10 demek. 1 santimetre kareye 10 Newton. Bunu da kiloya çevirirsen 1 kilo düşüyor. 1 santimetre kareye 1 kilo düşüyor. Şimdi gelelim bize. İnsan vücudunun derisinin toplam alanı yaklaşık olarak insanına göre değişebilir tabii ama 1,5 metrekare. Kimisi diyor 1,6 metrekare, galiba Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı 1,6 demişti bir kitabında. Bir kitabında bak. Çünkü biz en az 3 tane kitap inceliyoruz. Yani hepsini inceliyoruz. Arkadaşlar o farklı kitap inceleme olayı çok önemli. Bir örnek diğerinde olmuyor, diğerininki ötekinde olmuyor. Haberiniz olsun. Bölge bölge dağıtılıyor bunlar. Yani herkese aynı kitap gelmeyebiliyor. Haberiniz olsun. Diyor ki devlet, ben diyor bu 3 kitabı da kabul ettim. İstediğim yere istediğimi gönderirim diyor. Hepsi aynı şeyi anlatmıyor mu? Hepsi aynı hedef ve kazanımlara göre hazırlanmadı mı? Hepsi kontrolden geçmedi mi? Talim Terbiye Kurulu onaylamadı mı? O zaman ben de bunların hepsinin içinde aynı bilginin olduğunu düşünürüm diyor. Oradan sorarım. Ama gerçekten de öyle değil. Gerçekten değil. Bir kitaptaki örnek diğerinde olmayabiliyor. Onun için biz zaten rahat olun, hepsini inceliyoruz. Biz derken ben. Evet.
Yaklaşık olarak insanın derisinin alanı 1,5 metrekare olduğuna göre üstümüze 150 bin Newton kuvvet, yani 15 tonluk arkadaşlar, 15 ton bir yük düşüyor bizim üzerimize. Yani normal bir vatandaşın üzerine 15 tonluk bir yük geliyor. Ben şöyle ifade edeyim size. Bir araba yaklaşık olarak 1,5 tondur. Yani bildiğin standart binek araba. Hani daha hafifleri var tabii, 1100 kiloya kadar düşenleri var da standart böyle hani belli bir parası olan, belli bir piyasa payı olan bir araba 1,5 ton. Yani düşünsene ya, 10 tane arabayı tepene koymuşlar gibi öyle bir baskı var üzerimizde. Peki biz bu baskının altında nasıl yok olmuyoruz, nasıl ezilmiyoruz? Bu yükün altında ezilmememizin tek nedeni arkadaşlar kan basıncıdır. Kan basıncı bizi bu olaydan koruyor. Haberiniz olsun. Mesela yani uzaya gittiğin zaman, yani gidersen dikkat et buna, tamam mı? Astronotlara böyle kocaman bir kıyafet giydiriyorlar. Buna yaşam destek ünitesi deniyor. Suite, yani resmen içine giriyorsun, tamam mı? Tulum gibi. Çünkü yaşam destek ünitesi o tulumun içerisinde, o kıyafetin içerisinde açık hava basıncı oluşturuyor. Derinin üzerinde kan basıncına karşılık bir etki oluştursun diye açık hava basıncına denk bir basınç oluşturuyor. Yoksa sadece nefes alıp vermen seni kurtarmaz. Yani koltuk altına bir tane oksijen tüpü alıp böyle burnuna dayayıp uzayda gezemezsin. Vücudun o basıncı istiyor. Yoksa iç kanama geçirip ölüyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Anında bilinç gider zaten. Torricelli deneyine dönelim. Evet. Şimdi burada abuk sabuk kaplar çizdim. Yani düzgün olabilir, yatık olabilir, şeklin abuk sabuk olabilir. Hiç fark etmiyor. Hepsinde incelik, kalınlık hiç fark etmiyor. Hepsinde aynı yükseklik oluyor arkadaşlar. Hepsinde 76 santimetre civa oluyor. P0 tarafından dengeleniyor. Bak şöyle çapraz 76 değil. Düşeyde bak, dikkat et. Düşeyde yani olay tamamen. Deneyde kullanılan borunun şekli, kesiti, sıvıdaki konumu, duruşu hiçbir şekilde bu seviyeyi değiştirmiyor. Yani birini biraz daha daldır. Yani yere değdirip de hani böyle numaralar yapmayacağız. Birini yukarıda tut, birini yamuk tut. Hiç fark etmez diyor. Hepsinde neyi okuyacağız? 76 santimetre civa okunuyor. Evet, devam edeyim. Devam edeyim. Şimdi gelelim açık hava basıncını anlatan başka bir çalışma. Yani şimdi bir de Almanya'nın Magdeburg kentindeyiz. Orada bir deney yapılıyor. 1657, işte biraz vakit geçmiş. Torricelli'den bu yana. Otto van Guericke, ne bu? Gürüçke, Gürike, Gürüçke, Gürüçki. <laughs> Tamam, Otto diyelim biz ya. Bizim Otto. Kim Otto? Tamam. Evet, Otto. Evet.
Tamam. Otto isimli bir bilim insanı ne yapmış? 50 santimetre çapında 50 santimetre çapında iki tane yarım bakır küre almış, tamam mı? Burada zaten çizdim ben. Karşılıklı birbiriyle birleştirmiş. Yani bunları yarım küre olarak düşün, tamam mı? Yarım küre. Buraları tabii yüzeyler muhteşem, tamam mı? Buralar böyle güzel, hani ayarlanmış, dümdüz, pürüzsüz o zamanın şartlarında. İki küreyi böyle karşılıklı getirdim mi böyle tam cuk oturuyor birbirine yani. İki, yani yarım küre ya da bir kürenin iki yarısı gibi düşünün. Ve adam derdi şu, hiçbir şekilde vida mida kullanmıyor, tamam mı? Böyle karşılıklı oturuyor. Sızdırmasın diye bal mumu kullanılmış o zaman. Bal mumu kullanılmış. Ondan sonra oturtmuş. Sonra bir vana yardımıyla bir pompa kullanarak bunların içindeki havayı karşılıklı birbirine birleştirmiş. Daha sonra bir pompa yardımıyla kürenin içindeki havayı boşaltmış. Bak aynen böyle. Şu o zaman hani buralardan falan hava kaçırmıyor, tamam mı? Bir şekilde içindeki havayı pompa yardımıyla boşaltıyor. Bu yarım küreleri her iki taraftan bak böyle bunların bağlanma yerleri var, tamam mı? İp bağlıyorlar böyle. Bunları da çifter çifter, iki tane at burada var, tamam mı? İki tane at da burada var. Yani bağlanmış hayvanları dehliyorlar böyle, bu bu tarafa bu bu tarafa ayırmaya çalışıyor ve ayıramıyor. Herhangi bir vida olmamasına rağmen sene ne? 1657. İnsaf yani. Bak böyle şeyler var. Bu yarım kürelere iki atla bağlanmış ayırmacı ancak başaramamışlardır. İçeride herhangi bir şekilde doğru düzgün hava basıncı olmamasına rağmen dışarıdan gelen açık hava basıncı bu kürelerin ayrılmasına engel olmuştur. Buna benzer başka örnekler de var. Hiç gördünüz mü bilmiyorum, var. Mesela plastikten vantuzlar var, tamam mı? Bunun şöyle nasıl diyeyim, yayla atılanı var böyle. Şöyle oluyor, çizgi filmlerde de falan oluyor ya, şöyle bir şey yapıyor işte. Yani ne bileyim şöyle bir şey atıyor böyle, adamın gidiyor alnına yapışıyor böyle. Ya da mesela işte biraz tükürüklüyorsun ya da ıslatıyorsun, ondan sonra fayansın üzerine gidiyorsun böyle diye yapıştırıyorsun böyle, çıkamıyor oradan. Ya da mesela işte bir tane araba var diyelim şöyle. Şöyle bir tane araba, çok süper çizeyim bir tane araba. Şöyle. Bunun tamam mı ön camı değişecek. Şuraya böyle ön cam yerleştirilecek. Şimdi sen yandan parmaklarınla tutamıyorsun çünkü oraya oturacak. Buraya vantuzlar koyuyorlar iki tane kocaman. Bir kişi buradan bir kişi buradan tutma yerleri var böyle, tamam mı? Oralardan yani şey yapılıyor. Sana nasıl diyeyim, bak şimdi duvar bu ya. Vantuz ilk geldiğinde şöyle, tamam mı? Şöyle bir şey. Hani o duvara ok atıyoruz dedi ki böyle bir şey. Burada tabii hava var böyle, tamam mı? Sonra böyle diye böyle bastırdığın zaman şu hale dönüyor. İyice yapışıyor buraya böyle. Şöyle bir şey oluyor. Tepeden açık hava basıncı var. İçeride herhangi bir şey kalmadı ya, bu buradan ayrılamıyor. Bunu yapan işte açık hava basıncıdır. Bu camı buraya yerleştirirken bunlarla yani tutmamızı sağlayan şey açık hava basıncıdır. Böyle örnekler var arkadaşlar.
Yani bu Magdeburg kürelerine benzer, Magdeburg'da yapılan deneyde, Otto amcanın yaptığı deneyde yani benzer bir şekilde. Şimdi peki biz ne yapabiliriz? Tamam, güzel, insanlar bunu yapmış ama biz de evde, hani bunu evde denemeyin <laughs> diyorlar ya, bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit iki deney. Açık hava basıncı ile ilgili evde yapabileceğiniz deneyler. İlkokulda bile öğretmeniniz size yapmış olabilir. Bir şekilde videosunu seyretmiş olabilirsiniz. Bildiğin ağzına kadar su dolu bir bardak var. Cam bardak. İçinde su olduğunu göstermek karşı tarafa iyi olabilir. Yani saydam bir cam bardak olsun. Üzerine kağıt koyuyorsunuz. Böyle hani bardak böyle ya, üstünde de kağıt var ya, kağıdı tutuyorsun böyle birden ters çeviriyorsun, tamam mı? Kağıdı bardağın üzerinde çok oynatmadan. Ve sonra bardağı şöyle tutuyorsun arkadaşım. Tamam mı? Şuradan, yani şu noktalardan tutuyorsun, şöyle diyeyim. Yani alttan elinle desteklemiyorsun. Sadece bardağı tutuyorsun, tamam mı? Şimdi bunun içinde su olmasına rağmen şöyle şöyle su basınç yapıp düşmesine, yani düşmeye çalışmasına rağmen kağıt buradan ayrılmıyor. Sebebi aşağıdan gelen P0'ın onu engellemesidir. Kağıt buradan ayrılmıyor, su dökülmüyor. Bu da açık hava basıncını gösteren basit deneylerden bir tanesi. Evet, durumumuz bu. Şimdi devam edelim. Bir tane daha var böyle. Şimdi ikinci deney. Bu da çok kolaydır. Plastik, bildiğin hani günlük yoldan aldığın su. Yarım litrelik plastik pet şişedeki su. Yani bir tane çay tabağı olabilir, bir kap olabilir. Yani böyle derin bir şey olmasına gerek yok yani. Özellikle çay tabağı seçmemin nedeni bu. Mesela ben evde bunu yazıp çiziyordum. Oğlan gördü, baba ne yapıyorsun dedi. Vallahi dedim böyle bir de hadi canım falan, aynen böyle. Tamam mı? Gittik mutfağa, anında yapıverdik yani. Oradan bir tane işte denk geldi eleman, bir tane plastik şişe getirdi, varmış. Yani onda çay tabağında biz bunu denedik yani. Öyle söyleyeyim, denedik biz bunu. Ondan sonra bunu yine çay tabağını elimizde tutuyoruz. Şişeyi de tutuyoruz. Ters çeviriyoruz. Elimizde çay tabağını tutarak şişeyi ters çevirelim. Ama çok da yavaş yapmayın bunu. Lavabo civarında yapın. Belki etrafa saçılan, dökülen olabilir diye. Sonra bir parça artık bu çay tabağının derinliğine bağlı olarak buradan su çıkıyor ama yani bu şişeyi dikkat ederseniz çay tabağına değdirmiyorum. Hani buradan bağlantı olsun. Bu buraya değdi ondan su çıkamıyor falan demeyesin diye. Buradan tabii buraları biraz su doldurduğu için şuradan aşağı iniyor. O zaman tabii burası büyük ihtimalle boş oluyor. Ve bu su dökülmüyor arkadaşlar. Buradan gelen su basıncı, buradan gelen açık hava basıncı tarafından dengeleniyor, dökülmüyor. Mesela bunu nerelerde görebilirsiniz? Bunu arkadaşlar mesela kuş besleyenler bilir. Kafesin yanında suluk vardır. Sulukta da benzer bir yöntem vardır. Hayvan buradan gagasıyla suyu içer. Burayı eksilttikçe buradan fıkır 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 bu su tamamlanır. Buradan asla dökülmez. Yani öyle söyleyeyim. Yani buna benzer açık hava ile ilgili olarak o kadar değişik şeyler var ki. Mesela bir deney benim ilkokulda öğretmenim tarafından, yaşıyor mu yaşamıyor mu kendisi bilmiyorum. Zamanında süt şişeleri vardı camdan, hala var. Ama çok ilginçti. O marka Sek'ti. O zaman hani süt endüstrisi kurumu devlete aitti. Özelleşmemişti daha.
Böyle bir özel güzel bir şişesi vardı böyle kalın camdan günlük süt muhabbeti. Bunu alıyordum böyle, tamam mı? Dibine çok az bir küçük pamuk parçası böyle ispirtolanmış atıyorduk. İçine de bir kirbit attı. Kirbit. <laughs> Kirbit ne ya? <laughs> Kibrit desek kiprit. <laughs> Öyle de diyebiliriz ya. Kibriti versene. Kirbit dedim ya. Artık doğrusunu şaşırdım ha. Kibrit. Ha, kibrit. Evet, yakıp attı, kibrit attı. Bu orada tabii yanmaya başladı, tamam mı? Hemen buraya soyulmuş bir tane yumurta koydu arkadaşlar. Hazır tabii önceden bu. Buraya böyle hani şişenin tam ağzına göre, tamam mı? Yumurta da aşağı yukarı büyüklük olarak. Bu tabii kapandı ya şimdi. Buradaki oksijeni böyle yedi bu, tamam mı? Buradaki oksijeni yedi, bitirdi, en sonunda söndü. Ne oluyor biliyor musunuz? Buradaki havayı yaktı ya. Burada alçak basınç oldu ya mesela. Tamamını yakamadı diyelim ki. Alçak basınç oldu. Yani düşük ya da işte. Dışarıda ama ne var? Normal açık hava basıncı var. Bu arkadaşlar yumurta diye böyle içeriye girdi buradan. Hatta bir parça da parçalandı yani. Bu da bunu iten ne diye sordu öğretmenimiz. Bak ilkokuldan bahsediyorum arkadaşlar. 10 yaşındayız ya. Şu anda ben hani 46 bitti, 47'ye gidiyorum. Kaç sene önceki olayı sınıfın neresinde yapıldığına kadar yani biliyorum. Yani deney çok önemli ya. Yani şimdi ÖSYM'ye kızmayın. Yani insanlar böyle formül ezberleyen, hani böyle ne bileyim soru geldiği zaman yapan, yani şansımız oluyor. Fen lisesi öğrencileriyle de çalışma imkanım oluyor. Yani İzmir Fen, İzmir'de bir sürü güzel fen lisesi var. Adama diyorsun ki şunu gördün mü, bunu yaptın mı? Hocam bizi diyor laboratuvara sokmuyorlar ki diyor. Şimdi buradan tabii aslında bu bir sitem. Yani yapmak isteyen öğretmenlere tabii ki kimse engel olmuyor. Yapan öğretmenler yok mudur? Tabii ki de vardır. Ama çoğu zaman hani çok az gittiklerini ya da gitmediklerini söylüyorlar. Bunu da bir fen lisesi öğrencisi söyleyince tabii çok kötü oluyor. Yani bu basit deneyi, iki tane deneyi evde yapabilirsiniz. Burada şöyle bir detay da paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bu 76 santimetre civayı tutan bir arkadaş. Bak ilk adam Torricelli ne yapmıştı? Şöyle tüpü ters çevirmişti böyle. Bunun içinde civa vardı. Civa. Burası 76 santimetre civa. Lan civa olsa 76 santimetreye kadar tutuyor. Ne olacak pet şişedeki su? Bunun öz kütlesi 1 arkadaşlar. Bak bunu HD olarak, basınç olarak düşünün. Sen bunun yerine şimdi su borusu koy buraya, tamam mı? Su borusu. Bunun yaptığı basıncın aynısını yapacaksın P0'a karşı. H çarpı D dedik değil mi? D ne? Civa. H ne? 76. Ya bunun öz kütlesi arkadaşlar, bakın buraya da yazmışım. 13.6. Bunu çarptığınız zaman böyle bir şey geliyor, tamam mı? Karşı tarafta ben bunu suyla yapınca acaba yükseklik ne olur dersen öz kütlesi de 1 olunca tam burası 1033 yani santimetre çıkıyor. Hadi 33'ü boş ver. Arkadaşlar 10 metrelik boruya kadar, 10 metrelik boruya kadar su doldurabilirsiniz. Buradan bir damla taşmaz.
10 metreye 10 metre çok rahat 4 katlı bina yüksekliği bu arkadaşlar. 4 katlı bina. Bu çay tabağından bir damla su dışarıya çıkmaz. Haberiniz olsun. Bak bu 10 metreyi unutmayın. Tulumba gören var mı bilmiyorum. Artık dalgıç pompa kullanılıyor bilmem ne. Hani böyle fastır fastır böyle basıyorsun. Şöyle bir şekli vardır, tamam mı? Şöyle bir şey, acayip enteresan bir böyle şey ejderhaya benzer. Sonra burada bunun hani şöyle zımbırtısı var böyle, tamam mı? Şuradan tutuyorsun. İşte ne bileyim böyle şuradan böyle bir yerden bir manivelası var böyle. Bastırıyorum böyle fas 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 emme basma tulumba gibi, buradan en son su akıyor. Şimdi bu tulumbanın çalışabilmesi için pompadan bahsetmiyoruz. İşte bak 10 metre derinliğe kadar aşağı inebilirsin. 10 metreden su çıkarabilir. Ama 12 metreden su çıkaramazsın. Çünkü burada da açık hava basıncı var. Kuyunun içinde de açık hava basıncı var. Boruyu böyle kendi kendine yükseltemezsin. Çünkü bu o kadar da sızdırmaz bir sistem değil. Yani düşünebiliyor musun ya? 10 metre çubuk var. İçine su dolduruyorsun ve buradan su çıkmıyor. Evet, birinci videomuz bu kadar. Çok eğlenceli oluyor. Deneyden bahsederken kendimi kaybediyor olabilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.